Hadi Ali'cim bana da top ver, ben de atayım. At bakalım. Aa, ne güzel attın Ali.
Hadi.
1, 2, 3 hadi. Aa, hani bana? Bana da getir Ali, bana da getir. Ben de atayım. Hadi 1, 2, hoppa. <laughs> Hadi getir Ali, ben de atayım. Hadi at bakalım Ali'cim. Ben de atayım. Hadi Ali'cim ben de atayım. Ver. 1, 2, 3. Aa, 3 tane yaptım. Sen kaç tane yapıyorsun Ali?
Bir.
Hadi yap bakalım.
Altı.
6, 1, 2, 3.
Ya.
Ay düşürdün Ali. Hadi getir.
Bir.
1, 2, 3.
Ya. Ya. Ya.
1, 2, 3, 4. Ver ben de oynayayım. Hadi. Sen at bana Ali. Hadi at bana.
Abi. Abi.
Abi mi atsın? İyi hadi abisi sen oyna. Ah. Gol! Ali kazandı.
Ben.
Hadi başla.
O ne ya?
Ali böyle yap. Böyle yap. Tut böyle. Hayır öyle öyle değil, bak böyle. Zıplatacak.
Vay! Abisine bak abisine.
Ben.
Gördün mü? Hadi şimdi Ali yapsın bakalım. Hadi Ali. 1, 2, 3, 6, 5, 4. Yok yanlış saydım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Top nereye gidiyor Ali ya?
Bu.
Ya olmuyor mu ya? Tüh. 1. Aa maşallah Ali sana.
Ya. Ya.
Topu nereye kaçtı?
Bir tane daha var.
Burada yedek top varmış. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Ya. Ya.
1, 2, 3, 4, 5. Hadi Ali'cim. 1, 2, 3, 4, 5.
Of. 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 Abi.
Hadi Ali, hadi Ali'cim. Hadi gayret.
Of. Of.
Hadi Ali'cim. Oley. Hadi Ali'cim. Hadi. 1, 2, 3. Hadi Ali. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hadi Ali. 1, 2, 3.
Of.
Hadi Ali'cim.
Anne. Anne.